Survivor 2026 Ünlüler and Gönüllüler sezonu 1 Ocak Perşembe akşamı ilk bölümüyle ekranlara gelmeye hazırlanırken yarışmacı kadrosu izleyicilerde büyük bir merak uyandırmış durumda. Acun Ilıcalı'nın geçtiğimiz haftalarda yaptığı açıklamalarla netleşen kadroda özellikle gönüllüler takımında yer alan isimler dikkatle inceleniyor. Bu isimlerden biri olan Gözde Bozkurt, sporcu kimliği ve disiplinli yaşam tarzıyla öne çıkan yarışmacılar arasında yer alıyor. Survivor izleyicileri her sezon olduğu gibi bu sezonda yarışmacıların geçmişlerini, mesleklerini ve fiziksel kapasitelerini yakından takip ediyor. Gözde Bozkurt da bu anlamda dikkat çeken profillerden biri olarak öne çıkıyor. Henüz yaşı ve memleketiyle ilgili net bilgiler resmi kaynaklarda paylaşılmamış olsa da bu detayların yarışmanın ilerleyen bölümlerinde açıklanması bekleniyor. Yarışma sürecinde bu tür bilgilerin zamanla netleşmesi izleyici merakını canlı tutan unsurlar arasında yer alıyor. Spor ve fitness dünyasında son dönemde adından sıkça söz ettiren Gözde Bozkurt yalnızca fiziksel gücüyle değil, aynı zamanda disiplinli yaşam anlayışıyla da dikkat çekiyor. Eğitimini beden eğitimi ve spor öğretmenliği alanında tamamlamış olması, onun sporla olan bağının yalnızca hobi değil, profesyonel bir temele dayandığını gösteriyor. Bu eğitim süreci Bozkurt'un hem teorik bilgiye hem de pratik uygulamaya hakim bir sporcu profili çizmesini sağlıyor. Uluslararası vücut geliştirme ve fitness organizasyonlarında elde ettiği dereceler Gözde Bozkurt'un kariyerindeki önemli kilometre taşları arasında bulunuyor. Özellikle bikini fitness kategorisinde Türkiye'de düzenlenen yarışmalarda sergilediği performans onun disiplinli antrenman anlayışını ve kararlı duruşunu gözler önüne serdi. Bu tür yarışmalar yalnızca fiziksel güç değil, aynı zamanda sahne duruşu, mental denge ve özgüven gerektiren organizasyonlar olarak biliniyor. Bozkurt'un bu alanlarda elde ettiği başarılar Survivor parkurlarında da kendisini gösterebileceğine dair güçlü sinyaller veriyor. Gözde Bozkurt'un spor geçmişi Survivor gibi hem fiziksel hem de psikolojik dayanıklılık isteyen bir formatta önemli bir avantaj olarak değerlendiriliyor. Zorlu parkurlar, uzun süren mücadeleler, açlık ve ada şartlarının getirdiği stres, spor geçmişi olmayan yarışmacılar için ciddi bir sınav niteliği taşıyor. Bu noktada Bozkurt'un yıllara dayanan antrenman disiplini ve düzenli spor alışkanlığı onu rakiplerine karşı bir adım öne çıkarabilir. Aynı zamanda sosyal medya üzerinden aktif paylaşımlar yapan Gözde Bozkurt, antrenman rutinlerini, beslenme düzenini ve sağlıklı yaşam önerilerini takipçileriyle paylaşarak geniş bir kitleye ulaşmayı başardı. Bu yönüyle yalnızca bir sporcu değil, aynı zamanda motivasyon veren bir içerik üreticisi kimliğiyle de tanınıyor. Gözde Bozkurt'un Survivor 2026 kadrosunda yer alması, spor kökenli yarışmacıların ada şartlarındaki performansına dair beklentileri de beraberinde getirdi. Survivor formatı yalnızca parkurlarda hız ve güç gerektiren Bir yarışma olmanın ötesinde yarışmacıların mental dayanıklılığını, stresle başa çıkma becerisini ve sosyal ilişkilerdeki tutumunu da ön plana çıkaran bir yapıya sahip. Bu noktada Gözde Bozkurt'un bugüne kadar sürdürdüğü spor disiplini ve yarışma deneyimi onun bu zorlu süreçte avantaj sağlayabileceğini düşündürüyor. Fitness ve vücut geliştirme alanında aktif olarak yarışmalara katılmış bir sporcu olmak uzun süreli açlık ve düşük enerjiyle performans sergileme konusunda belirli bir alışkanlık kazandırabiliyor. Antrenman dönemlerinde uygulanan diyetler, kalori kontrolü ve yoğun programlar Bozkurt'un fiziksel sınırlarını tanımasına ve vücudunu doğru şekilde yönetmesine katkı sağladı. Survivor adasında sınırlı beslenme koşulları altında bu deneyimin önemli bir artı olarak öne çıkması bekleniyor. Gözde Bozkurt'un spor geçmişi kadar dikkat çeken bir diğer yönü de mental gücü ve odaklanma becerisi. Bireysel sporlarla ilgilenen yarışmacılar çoğu zaman motivasyonlarını kendi içlerinden beslemek zorunda kalıyor. Bu da stresli anlarda soğukkanlı kalabilme ve hedefe odaklanabilme gibi özellikleri beraberinde getiriyor. Survivor parkurlarında yaşanan baskı, takım içi anlaşmazlıklar ve ada hayatının yarattığı psikolojik zorluklar düşünüldüğünde Bozkurt'un bu yönüyle de dikkat çekmesi muhtemel görünüyor. Yarışmanın gönüllüler takımında yer alması Gözde Bozkurt'un sosyal uyumunu da ön plana çıkaracak bir faktör olarak değerlendiriliyor. Gönüllüler takımında yer alan yarışmacılar genellikle daha az tanınan ancak fiziksel ve mental olarak iddialı profillerden oluşuyor. Bu yapı içerisinde Bozkurt'un takım içindeki iletişimi, liderlik rolü alıp almayacağı ve stratejik hamleleri zamanla netleşecek. Sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımlar incelendiğinde Gözde Bozkurt'un motivasyon odaklı bir dil benimsediği görülüyor. Antrenman sürecinde karşılaşılan zorluklar, vazgeçmeme teması ve disiplinli yaşam vurgusu onun karakteri hakkında önemli ipuçları sunuyor. Bu yaklaşım Survivor gibi uzun soluklu bir yarışmada psikolojik olarak ayakta kalabilmenin en önemli unsurlarından biri olarak kabul ediliyor. Survivor izleyicileri açısından Gözde Bozkurt'un yarışmadaki performansı kadar ada yaşamına uyum süreci de merak konusu. Doğal yaşam koşulları, sınırlı konfor ve sosyal izolasyon, yarışmacıların karakterlerini daha net şekilde ortaya koyan faktörler arasında yer alıyor. Bozkurt'un bu süreçte nasıl bir profil çizeceği izleyiciler tarafından yakından takip edilecek. Öte yandan Survivor geçmiş sezonlarına bakıldığında sporcu kimliğiyle yarışmaya katılan isimlerin bazılarının parkurlarda çok başarılı olurken sosyal dengelerde zorlandığı da görülmüştü. Bu nedenle Gözde Bozkurt'un yalnızca fiziksel gücünü değil, takım içindeki ilişkilerini ve iletişim tarzını da doğru şekilde yönetmesi gerekecek. Gönüllüler takımındaki denge yarışmanın ilerleyen haftalarında büyük önem taşıyacak. Gözde Bozkurt'un Instagram hesabı üzerinden paylaştığı içerikler onun yarışma öncesi hazırlık sürecine dair de ipuçları sunuyor. Düzenli antrenman programları, kondisyon çalışmaları ve mental odaklanmaya yönelik Paylaşımlar Survivor öncesinde ciddi bir hazırlık sürecinden geçtiğini gösteriyor. Bu hazırlık parkurlarda süreklilik sağlayabilmesi açısından kritik bir rol oynayabilir. Takipçi sayısının 31 Aralık itibarıyla 12.000 olması yarışma süreciyle birlikte bu kitlenin hızla artabileceğine işaret ediyor. Survivor gibi geniş kitlelere hitap eden bir programda yer almak yarışmacıların sosyal medya görünürlüğünü ciddi şekilde artırabiliyor. Gözde Bozkurt'un yarışmadaki performansına paralel olarak sosyal medyadaki etkileşiminin de yükselmesi bekleniyor. Survivor 2026 süreci ilerledikçe Gözde Bozkurt'un parkurlardaki istikrarı, takım içindeki rolü ve ada yaşamındaki duruşu daha net şekilde ortaya çıkacak. İzleyiciler onun yalnızca bir sporcu olarak değil, aynı zamanda bir Survivor karakteri olarak nasıl bir iz bırakacağını merakla takip etmeye devam edecek. Survivor 2026 Ünlüler and Gönüllüler sezonunda yaşanan tüm gelişmeleri, yarışmacılarla ilgili en güncel bilgileri ve kulis detaylarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bölümler, sürpriz ayrılıklar, parkur performansları ve ada içinden gelen özel haberlerle her zaman güncel içerikler sunmaya devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olmayı ihmal etmeyin.